Merhaba. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa E K P S Kurs ve Yayınları Matematik. on sekiz Haziran iki bin yirmi beş Çarşamba, sıcak bir İstanbul günü. Evet arkadaşlar, gündem E K P S, gündem hani o Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı içerisinde E K P S ile ilgili çalışmalar, düzenlemeler yapacağımız yıl dediği yılın içerisindeyiz ve yılın ortasındayız. iki üç gündür bakanlıkla ilgili farklı birimlerden bu E K P S ile ilgili çalışmalar yapıldı mı? Yapılacak mı? Ne durumda? Neler yapılacak yönünde araştırmalar yaptım. Ve bugün YouTube kanalımızda saat on beşte canlı yayında neler var, neler yok, ne duydum, ne duymak istedim, duyamadım. Gerçekten bir çalışma var mı? Yoksa ee, o süreç için bir an önce yani bir açıklanmış bir ifadeydi. Ya zaten engelliler için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Ne gerek var gibi bir izlenim mi var? Bununla ilgili duyduklarımı, yorumlarımı, düşüncelerimi ifade edeceğim. YouTube kanalımız Koca Kafa'da saat on beşte. Bununla beraber E K P S iki bin yirmi altı için Haziran ayı içerisinde başlayacağımız sıfırdan on beş nete matematik yaz kursumuz önümüzdeki haftadan itibaren başlıyor. Bununla ilgili bugün ve yarın son bir fiyat kampanyası var. beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekizde arayan arkadaşlar olursa derslerimiz başlıyor. İki buçuk ay boyunca sıfırdan matematik eğitimlerimiz E K P S ile ilgili başlıyor. Online derslerimiz Eylül ayından itibaren başlıyor. Onunla ilgili çalışmalarımız, yüz yüze derslerimiz İstanbul Bakırköy'de Eylül sonundan itibaren başlıyor. Onlarla ilgili çalışmalarımızla ilgili de genel değerlendirmeler yapacağız. Ve bunlarla ilgili soru cevap. Yine troller, Bir türlü eksik olmadılar. Ne işe yararlar? Niye sayfaya gelirler? Neden böyle davranırlar? Açıkçası bilmiyorum. Adı üstünde troll. Herhalde bir tok, bir top poktan daha beter bir kavram, troll kavramı. Allah kimseyi troll yapmasın. Bugünkü canlı yayınımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.